Yapmayı düşünüyorsunuz bunlarla ilgili?
Şimdi sokak hayvanlarıyla alakalı Tosya Belediye Başkanlığı olarak biz kısırlaştırma işlemlerini, gerekli bakımlarını elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Yalnız insanlarımızda farklı ve yanlış bilgiler söz konusu. Burada basın mensuplarımız olarak size de aslında görev düşüyor. Şimdi bir haber niteliği taşıyan bir paylaşımı gerçekleştirirken insanlarımızı da doğru bilgiye ulaşılabilmesini sağlamamız gerekiyor. Nedir bu doğru bilgi? İnsanlar içerisinde konuşulan ve maalesef yanlış bilinen bir açıklamayı sizlerle buluşturmam lazım. Nedir bu? Sokakta yaşayan hayvanlar sanki ilçe içerisinde bir barınak yapıldığında hepsinin orada yaşayabileceği ve hepsini orada gözetim altında tutabileceğimiz noktasında bir algı oluşmuş. Ama sokakta yaşayan hayvanların kanunen yeri diyor ki bulunduğu bölge. Yani hayvanlar nerede duruyorsa, nerede yaşıyorsa onların kısırlaştırma işlemini gerçekleştirin ve orada yaşamalarına devam etsinler. Barınakların yapım amacı hayvanların sağlık taramasından geçirilmesi, kısırlaştırma işleminin yapılması ve alındığı ortama bırakılması dediğimiz zaman barınak akla gelmesi lazım. Şimdi burada biz Üçolukları mesire alanımızın üst tarafında bir tane 15 dönüm alanı çevirdik. Hayvanların doğal yaşam alanı diye ismini koyduk. İnsanlarımızın yaşamasına engel, aşırı derecede köpek popülasyonlarının olduğu bölgede tabii sokak hayvanlarının hepsini de sokaklardan temizleyelim diye bir düşüncemiz yok. Öyle bir şey olamaz. Ama insan sağlığına zarar verecek ya da bulaşıcı bir hastalık taşıyan hayvanlarımıza da o bölgede bakacağız. Ben buradan hem vatandaşlarımıza hem hayvanseverlere seslenmek istiyorum. Tabii hayvanseverlerin de halisane niyetli olanlarına seslenmek istiyorum. Gelin hep birlikte insan sağlığına zarar verecek hayvanlarımızı bütün masrafları belediyeye ait olmak kaydıyla bakımı, sağlık taraması, kısırlaştırılması, beslenmesi de belediyeye ait olmak kaydıyla o alanımızda insanlarımıza, çocuklarımıza zarar verecek sayıda olan köpeklerimizin bir kısmını orada hep beraber besleyelim. Ama bizim bu iyi niyetli çağrımızı biz bir türlü karşılık noktasına getiremiyoruz. Buradan hemşerilerimize, vatandaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Gelin el birliğiyle bu alanları biz besleme alanı haline getirelim. Sokak aralarındaki aşırı fazlalaşmış başıboş köpeklerimizin ya da sokak hayvanlarımızın bir kısmını el birliğiyle o bölgelerde besleyerek hem Hayvanlara insanların düşmanlaşmasını engellemek hem de düşman hayvanların insanlara saldırmasını engelleyecek bir sistemi hep birlikte tesis edelim. Biz bunun ilk adımını bu alanı oluşturarak attık. Bundan sonraki süreçte de çocuklarımıza, ailelerimize ya da farklı sebeplerden dolayı insanlarımıza ya da hayvanlarımıza zarar gelmeyecek şekliyle biz bu hayvanları o bölgede bir kısmını beslemeye başlayacağız. Bu noktada da hem hayvanseverlerimizden, aslında hepimiz hayvan seviyoruz. Yani bu toplumu hayvansever, hayvan sevmeye olarak ayırmak da hata. Niye? Ben şurada şimdi birçok ailemiz var, anne olan insanlar var, baba olan insanlar var. Ben zannetmiyorum ki onlar köpek sevmiyor, kedi sevmiyor. Hepsi seviyor ama toplumda bunun karşılık bulduğu şeklini düzeltmemiz gerekiyor. Biz Tosya Belediye Başkanlığı olarak inşallah hem önümüzdeki hafta hem de okullar açılma bu 2 haftalık süre zarfı içerisinde toplumun hem zarar görmeyeceği, insanların zarar görmeyeceği hem de hayvanların sağlıklı beslenebileceği.